Ey eski çağların, Cihangir Asya ordularının, kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, beş yüz senedir yattığınız yeter. Allahu Ekber. beş yüz senedir yattığınız yeter. Ben epey düşünüyordum bu beş yüz sene nasıl bir şey? Niye beş yüz? Nereden başlıyor bu? Öyle bir mana Cenab-ı Hak nasip etti ki. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altı Yavuz Sultan Selim Han merhum Mercidabık'a giriyor. Memlüklerle savaşmaya ve İttihad-ı İslam'ı temin etmeye. Tarihi unutmayın. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altı. yirmi dört Ağustos iki bin on altı yine inşallah İttihad-ı İslam'ın çekirdeği olsun diye. Tam beş yüz sene günü gününe. Yine İttihad-ı İslam'ın yine İttihad-ı İslam'ın sağlanması noktasında inşallah ülkemizin askeri Suriye'ye girdi. Kardeşim benim hemen yanı başımda bazıları ki niye Suriye'ye girdiler? Yanı başımdaki Suriye Müslüman ülke. Amerika orada. Ruslar orada. Avrupa ülkeleri orada. Bir Müslümanlar yok. Peki sen ne güne duruyorsun? Gelecekler, parçalayacaklar. Ondan sonra sıra sana gelecek. Ordu niye girmesin? Yine dediğim gibi bunlar siyaset değil. Bunlar bilmemiz gereken şey. Ve Bediüzzaman Said burada tamamıyla kerametkârane bir ifade kullanıyor. yüz senedir yattığınız yeter de dese herhalde yeriydi. Doğru mu? Niye beş yüz? İttihad-ı İslam Yavuz Sultan Selim Han'dan sonra adeta uyudu. İttihad-ı İslam mefkuresi. Tekrar Abdülhamit Han zamanında ihtiyaç oldu ve tekrar konuşulmaya başlandı. Ve tam beş yüz sene günü gününe bakın. Bunu unutmayın. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altı Yavuz Selim Mercidabık'a girdi. yirmi dört Ağustos iki bin on altı Türkiye Mercidabık'a girdi. Mercidabık demiyoruz artık. Dabık diye bir yer. O zaman Mercidabık derlermiş. beş yüz senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Ya uyanacaksın ya da perişan olacaksın. Ya bazen oluyor. Düşman gelip saldırıyor, adam hala pinekliyor orada. Hem kendisini hem de toplumunu mahvediyor. Uyumayacağız arkadaşlar. Uyumayacağız. Başta nefsi emmaremizle, şeytanımızla iyi bir mücadele edeceğiz. Çünkü oradaki muvaffakiyet buradan geçiyor. Sonra da harici düşmanlarımızla, din düşmanlarımızla, vatan düşmanlarımıza da her zaman uyanık duracağız.
Yoksa seni gaflet ve vahşet yağma edip perişan edecek. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak, müthiş bir tespit var burada. Kur'an'ın mecrasından, mecra suyun aktığı yerdir arkadaşlar. Kur'an'ın bir mecrası var. Şu suyun aktığı yer gibi Kur'an'ın doğrultusunda yürüdün mü hem kendini kurtarıyorsun emilmekten, hem de başkalarıyla beraber olduğun için de güçlü oluyorsun. Bostanları suluyorsun, bahçeleri suluyorsun, bir de istersen de elektrik üretirsin. Barajdaki gibi. Bakın, Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehvet-i medeniye sizi emerek yutacaktır. Arkadaşlar, Bediüzzaman'ın bir ifadesi var. İfade aynen şöyle. Bu zamanda Allame bile olsa, Allame bile olsa, Allame ne demek? Her şeyi bilen alim manasında. Çok şey bilen alim manasında. Yalnız başına kalırsa perişan olacak. Kaybedecek. Bu kadar internetler, şu kadar televizyonlar, şu kadar sefahet, şu kadar lüzumsuzluklar içerisinde ve şu kadar lüzumsuz insan içerisinde. Bir insan yalnız kalsa kaybedecek. Normal bir adam mı? Hayır kardeşim, Allame bile olsa. Ve bunu diyen Bediüzzaman. O zaman biz neye güvenerek yalnız kalıyoruz? Ya arkadaşlar ya cemaatten hepsi zaten belli. Cemaatten hepsi nasıl belli olur ya? Turgut abi bilmiyorum o zaman orada mıydı? on beş Temmuz'dan sonra biz ders okuyorduk hatırlarsanız Kuyumcu Kent'te. on beş Temmuz'dan sonra birisi geldi derse dedi ki bütün cemaatler aynı değil mi kardeşim dedi. Aynı böyle. Allah. Yani o kadar basit bir ifade ki ama yaralayıcı. Ben de dayanamadım. Dedim ki şu Kuyumcu Kent'te esnaf birbirini genellikle tanır değil mi? Evet tanır. Genellikle de namuslu insanlar burada çalışır değil mi? Evet. Peki bir adam gelse, bir adam burada kendine bir dükkan açsa, bilen insanlara yine altın satsa, bilmeyen insanlara da bakırı altın niyetiyle satsa, kandırsa ve birisi bunun farkına varıp bütün Kuyumcu Kent esnafı böyledir deyip hakaret etse, o ifadeyi orada kullandım ama. Sen itiraz etmez misin? İtiraz ederim. Bütün cemaatte nasıl böyle dersin ya? Nasıl hepsine hakaret edersiniz ya? Günah değil mi? Caminin içerisine gelip namaz kılanlar da bir cemaattir. Kendi işlerinde Allah diyen, peygamber diyen, Kur'an diyen, Kur'an'ın nurunu yaymaya çalışan ve bir, bir araya da maddi menfaat için değil, Allah rızası için gelmiş olan insanlara da cemaat deniyor.
Nasıl hepsini aynı kefeye koyarsın? Birisi terörist, birisi ise Kur'an iman nurunu yaymaya çalışan bir grup. Birisi hata yaptı diye bütün hepsini lekedar etmek olur mu? Birisinin babası yanlış yaptı diye bütün babalar böyle denir mi? Bir Kürt yaptı, yanlış yaptı diye bütün Kürtler, bir Türk yanlış yaptı diye bütün Türkler böyledir denir mi? Toptancılık günah değil mi ya? Onun için arkadaşlar cemaatlere bir şekilde hangisi ehli sünnet içerisindeyse bizim için fark etmez. Hepsi bizimdir. Yeter ki vücudun içerisinde bir aza olalım. Hangi aza olsak önemli değil. Kazurat olmayalım yeter. Ruha aza olalım yani. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehveti medeniye sizi emerek yutacaktır. Birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihad ederek sefahet ve rezaleti medeniyeyi süpürüp bu vatana ab-ı hayat olan Hakkat-ı İslamiye sularını aktınız. O Hakkat-ı İslamiye suları ile bu topraklarda iman ziyası altında hakiki medeniyetin fen ve sanat çiçekleri açacak. Bu vatan maddi ve manevi saadetler içinde gül ve gülistana dönecektir inşallah. Maneviyatımız arttıkça, Kur'an'a bağlılığımız arttıkça, İslam'ın içerisine dahil oldukça kahramanlığımız tekrar parlayacak. Bizde bir elmas var ama kirlenmiş, ama paslanmış, ama her zaman paslanmış bir hem tabi elmas mücella ve parlak olan camdan daha üstündür. Bir taraftan parlayan bir cam var ama cam ehemmiyetsiz, sadece parlıyor. Bir taraftan da paslanmış bir elmas var. Ya bir delikanlı lazım, bir kahraman lazım, alsın o elması, güzel bir şekilde ciladan geçirsin, parlatsın ve dünyanın en kıymetli meta haline getirsin. Şu anda Türkiye insanı bu durumda. Allah bu elması tekrar parlatacak. Bediüzzaman gibi sağlam insanlara, sağlam mürşitlere, sağlam alimlere kuvvet versin, sayılarını milyonlara çıkarsın. Amin.